Merhaba. Bu videoda Excel'de çoketopla sumifs fonksiyonu ile çok sayıda kriter ayıran hücreleri ya da hücre aralıklarını e, toplam almayı göstereceğim. İki örnek üzerinden göstereceğim. Hemen birinci örneğe başlayalım. Genelde banka ekstrelerinde, internet bankacılığında kullandığımız zaman bilgisayarımıza indirme seçeneklerinde P D F olur, Excel olur. Excel'de genelde e, C S V yani virgülle ayrılan değerler şeklinde e, bir Excel dosya türü şeklinde bilgisayarımıza indirmemizi e, ister e, genelde internet bankacılığı programları. Buna da comma separated values deniyor. Yani virgülle ayrılan değerler. Bunun da sebebi e, daha az yer kaplaması için bu şekilde hmm, internet bankacılığı e, Excel formatında bu şekilde e, indirmeye izin veriyor. İşte bu form, bu örneğimiz de o şekilde olsun. Hani böyle bir tablomuz var. İndirdik diyelim internet bankacılığındaki ekstreyi. Dekont açıklaması var. Bir de tutar var. Şimdi amacım e, burada bakın giden yazıyor, gelen yazıyor, gelen yazıyor, giden yazıyor. Amacım gelenleri buraya toplatmak, gidenleri de buraya toplatmak. Şimdi ben önce yeni bir sayfa açayım. Shift F on bir ile bu arada kısa yolu. Yeni bir boş sayfa açtım. O örnek üzerinden göstereyim. Kontrol C ile verilerimi, değerleri yapıştır dedim. Buraya kopyaladım. Evet, şimdi kriterlerim ne olacak? Gelen ve giden olacak. Şöyle yine gelen ve giden şeklinde buraya alalım. Aldık. <clears throat> Şimdi görüyorsunuz gidenler var, gelenler var. E, amacım gelenleri ve gidenleri buraya çoketopla ile getirmek. Eşittir. Çoketopla. Pardon. Eşittir. Çoketopla. Taba bastım. Parantez açıldı. Şimdi aralık toplamı soruyor. Hangi aralığın toplamını alayım diyor. Biz direkt bu sütunu seçelim. Sütunu seçtiğimiz zaman zaten B iki nokta üst üste B şeklinde çıkıyor. Aralık toplamı diyor. Ölçütüm ne? Ee, hangi sütunu baz alaraktan toplam alacağım diyor. Ee, A sütununu seçtim yine. A sütununu seçtik. Noktalı virgül.
Neye göre toplamalıyım diyor. Yani e, kriterim ne diyor. Kriter olarak da D bir hücresindeki gelen hücresini seçiyorum. Bu arada gelen hücresinde başında ve sonunda e, yıldız işaretleri var. E, Joker karakter deniyor buna. Anlamı da içerisinde geçen, yani gelen kelimesinin içerisinde geçen. Aynı şekilde D ikideki de giden kelimesinin içinde geçen demek. Bununla ilgili bir video çekmiştim. İsterseniz ona bakabilirsiniz. Evet. Kriterlerimizi de belirledik ve Enter'a bastık. Şöyle Ctrl Shift ünlemle otomatik sayı biçimini yapalım. Şimdi aynı şekilde formülümüzü girelim. Çoketopla, pardon. Çoketopla, taba bastım. Parantez açıldı. Aralık toplamı yine B ve B sütunu. Ölçüt aralığım ne? A sütunu. Bu seferki ölçütüm ne? Gidenleri topla demek. Yani o yüzden D ikiyi seçiyorum. Enter'a bastım. Şimdi bakalım bu sütunda içinde Kontrol F ile şu giden diyelim. Tümünü bul diyelim. Kontrol A ile tümünü seçelim. Ve şuradan kırmızıya boyayalım. Aynı şekilde sütunu seçtim. Kontrol F gelen yazıyorum. Hani farklı bir renkte gözüksün diye. Tümünü bul diyorum. Kontrol A ile tümünü seçtim. Ve rengini onları da mavi yapayım. Kapat. Şimdi bir sağlamasını yapalım. Mesela gelenler üç yüz otuz altı bin beş yüz mü toplamı? Şöyle zaten bunları topladığım zaman bakın burada üç yüz otuz altı bin beş yüz. Gidenler de zaten üç tane. Onlar da elli sekiz bin dört yüz elli dokuz. Yani bu şekilde e, kolay bir şekilde gelen ve giden toplamlarını alabiliyoruz. Şimdi ikinci örneğe geçelim. İkinci örneğimizde de böyle bir tablomuz var. E, şimdi buradaki amacım da e, yine birden fazla kriter vererek e, çoketopla formülüyle e, istediğim verileri getirmek. Örneğin şuraya gelelim. Şimdi burada formül metniyle zaten formülün içeriğini görüyoruz. Şimdi ben burada Almanya'daki e, bir Mart iki bin yirmi iki ve otuz altı iki bin yirmideki e, satışlarımı, hangi satışlarımı e, şuradan zaten anlaşılıyor. K üç diyor burada. K üç. Şunu şöyle çekelim. Evet. K dört E.
Şimdi formülümüzü incelemeye başlayalım. Aralık toplamı, aralık toplamı diyor mesela bize burada. Şimdi hangi aralık? H sütunu. Nere, nereyi toplayayım diyor. H sütununu seçiyoruz. Ee, formülümüzü incelemeye devam edelim. Ölçüt aralığı diyor. Şimdi birinci ölçütüm e, olduğu sütun B sütunu. Tamamını seçiyorum. Şuraya gelelim. Burası önemli. Ölçüt bir diyor. Tırnak içinde büyük eşit, yine tırnağı kapatıyoruz. Büyük eşit K üç, yani bir Mart'tan K üç şurası oluyor bu arada. bir Mart'tan büyük e, olanları topla demek istiyor burada. Nereyi topla? Şimdi oraya geliyorum tekrar. B sütunu. Ee, yine B sütunu. İkinci ölçüte, ölçüteme, e, ölçüte geldim. Yani çoketopla olmasının e, adının bu olmasının sebebi o zaten. İkinci ölçütüme geçtim. Yine tarih aralığı soruyor bana. Burayı seçtim. Ölçüt iki soruyor. Bu sefer de ne dedik? Küçük eşit, yine tırnak, e, çift tırnak içinde. E, K dört diyor bu sefer de. Yani K dört bundan, bu tarihten küçük olacak şekilde. E, E E sütununu, yani şuradaki ülke sütunundaki e, J yedi yazan yeri topla. Yani Almanya yazan yeri topla diyor. Yani şöyle kısaca özetlersek formülümüzü. E, Almanya'daki e, bir Mart iki bin yirmi iki ve otuz altı iki bin yirmi iki arasındaki e, satışlarımı bana getir e, demek aslında. Bu çok çok e-toplayla e, bunu yapabiliyoruz. Yani formülümüzün sonucu da iki yüz kırk iki bin dört yüz çıkıyor. Formülümüzün yazımı da bu şekilde. Formül metni fonksiyonuyla bunu görebiliyoruz. E, hemen bir sağlamasını yapalım şurada. Mesela tabii ki bunu veri süzdürerek şuradan Almanya. Buraya şimdi alt toplama aldırmadım ama o da yapılabilir. Ben şimdi pratik olsun diye hemen Almanya'yı seçiyorum. Şuradan tarih aralığı seçeceğim. Tarih filtresi arasında diyorum. Ee, sonradır veya eşittir diyor. Benim kriterim neydi? Şöyle tekrar diyeyim. bir Mart iki bin yirmi iki ve otuz altı iki bin yirmi iki idi. Şöyle tarih filtreleri diyelim arasında. Şuradan zaten seçebiliyoruz. bir Mart iki bin yirmi iki ve otuz altı iki bin yirmi iki arasında seçtim. Hangi ülke? Almanya. Seçiyorum. Seçtim. Toplama, toplamına bakalım. iki yüz kırk iki bin dört yüz. Hemen açıyorum. Çoketopla ne bulduk? iki yüz kırk iki bin dört yüz. Yani böyle verileri süzdürerek buradan kriterler vererek de yapılabilir ama tabii bu farklı bir yöntem. Fonksiyonla yapma yöntemi. Ee, ileride bununla ilgili daha e, ileri düzey bir uygulama yaparız. Şimdilik e, videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.